Merhaba. Bugün Meryem Ana'ya, Yedi Uyurlar'a, en nihayetinde günün bitiminde de Pamucak sahillerine gideceğiz.
Merhaba.
Harika bir gün. Mavi Yeşil'le beraberiz bugün. E, ne duruyorsunuz? Haydi siz de gelin.
Hristiyanlığın ilk devirlerinde bir mağaraya sığınan ve burada üç yüz yıl kadar uyuyan yedi gencin hikayesi bir şekilde kulağınıza çalınmıştır. Yüzyıllardır dilden dile dolaşan bu hikaye hem İslamiyet hem de Hristiyanlık dünyasında önemli bir yere sahiptir. Hristiyanlar açısından ölümden sonraki tekrar dirilişi simgeleyen Yedi Uyurlar efsanesi aynı zamanda yedi rakamının İslamiyet'teki önemini de vurguluyor. Hikayenin Kur'an'da da geçiyor olması bu efsaneyi ve bu efsanede söz edilen mağarayı daha da önemli kılıyor. Dünya üzerinde Yedi Uyurlar Mağarası olduğu iddia edilen otuz üç tane mağara bulunuyor. Bu mağaraların dördünün Türkiye sınırları içinde olduğu düşünülmekte. Son yıllarda ise Efes Antik Kenti'nin çok yakınında bulunan mağaranın efsanede geçen mağara olduğu neredeyse kesinleşmiş durumda. Meryem Ana Kilisesi ve Efes Antik Kenti'ne yakın konumuyla dikkat çeken Yedi Uyuyanlar Mağarası her yıl binlerce Müslüman ve Hristiyan tarafından ziyaret ediliyor.
Yanımda İlhan abi var. Dağlarda olmak nasıl?
Çok güzel, çok enerji dolu. Yani dinamik oluyoruz en azından. Bizler bu yaşta bu dağlarda yürüyebiliyorsak ne mutlu bize. Herkese tavsiye ediyorum. Buyurun gelin. Özellikle de mavi yeşile. Harika yerlerde dolaşıyoruz. Çok güzel, cennet gibi yerlerde dolaşıyoruz. Herkese tavsiye ediyoruz. Buyurun gelin. Bekleriz.